Merhaba herkese, iyi haftalar. Şekerbank günlük grafik ee, yani düşüşüne devam ediyor. Bir şurada bir kırar mı kırmaz mı diye bir e, hareketleri oldu. Kıramadı. Gün kapanışlarını her zaman trendin altında yapmayı başardı Şekerbank. Şimdi düşen trendimiz şöyle bir, bir şeyimiz vardı şurada, e, trend çizgimiz vardı. elli günün görülmesi açısından aslında biraz da koymuştum. Aynı zamanda bir trend çizgisiydi tabi. E, orayı da kırdı. Yani e, elli günü de esas alabilirsiniz dediğim gibi elli günü de kırdı. Aşağı doğru. E, görünüm tabi hoş değil yani bu tür e, kırılımlar. Şimdi burada neye dikkat etmek lazım? Özel bir formasyon yok. Yani bir kırk beşin üstüne çıkışlar olursa ve kapanışlar, bakın bir kapanıştan da bahsetmiyorum. bir kırk beşe gelir, kırk altıya gelir. Oralarda iki gün üç gün kalırsa en azından belki şu düşen trendi kırar. Yani yükselmese bile bir yataya sarma beklenebilir oralarda, iyi olur. bir kırk desteği var yani şu an orada bir kırk desteğinde hareket ediyor. Kırılma halinde de bir kırkın şurada bir otuz beşe kadar bir gevşeme olma ihtimali var ki bir otuz beş bunun daha önceki hem bir direnciydi hem de şurada bir bulduğu gün içindeki destek alanı, yani orada da bayağı bir çabuk toparlanmıştı. bir otuz beş onun için önemli daha aşağı hareketlerde. E, de onu oraya da kırarsa tabii bir otuz bir var Fibo, yüzde elli geri alım noktası falan filan, yani daha aşağı giderse döner bakarız. <clears throat> Şu anda yani dediğim gibi bir düşüş trendi sekiz e, mum olmuş. Bakın şurası sekiz mum. Şimdi Elliott prensibine göre burada iki tane cumartesi pazar var. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki gündür e, düşüşüne devam ediyor Şekerbank. E, şimdi biz e, bu Elliott prensibinde ben daha önce birçok videoda bahsetmiştim aslında. sekiz, on ve e, on üç sayıları var. Şimdi e, on üç sayısı önemli bir Elliott sayısı burada. Yani bir Elliott sayısı değil de e, Fibonacci sayısı. E, genellikle maksimum on üçüncü günde e, düşüşünden sonra bir yeşil beklenir. Yani burada on üç şey oluyor. Pazartesi oluyor. Yani pazartesiden sonra salı günü. yüzde yüz değil anlattığım şey arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Kesin olur demiyorum. Ama salı günü eğer yarın da bir siyah mum görürsek burada ya da bir doji bile görsek e, salı günü bir yukarı bir e, hareket. Sadece Fibo sayılarına ve Elliott dalga prensibine göre görmek mümkün olabilir. Tabii öyle bir şey olursa, yani o tür bir şey olursa o zaman belki yukarı bir ivme olursa bir kırk beşin üstüne falan e, o da olumlu bir gösterge olarak en azından sayılabilir. R S I aşağı, M A C D aşağı e, şeyine devam ediyor. Yani o göstergeler aşağı yönü vermeye devam ediyorlar. Bunun dışında Şekerbank için söylenecek başka bir şey yok. Özel bir mum formasyonu yok. E, küçük bir Elliott hesabı yaptık. E, umarım tutar yani. O da e, gereği gibi davranır da hiç olmazsa Şekerbank'ta. Burada da çok mağdur insan kaldı yanlış bilmiyorsam. Yani çok yukarılardan alıp bölünmede.
E, bayağı elinde olan vardır yani bu tabi bölünmeden önce iki otuz muydu iki yirmilere falan geldi fiyatı. Oralardan da maliyetlenenler var diye hatırlıyorum. Da umarım herkes de zararını çıkarır. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar.